Çok ağır bir eğitim veriyoruz. Yani hem iyi bir puan alıp üniversiteye girecek öğrenci, hem diğer bütün meslek gruplarına göre çok daha uzun bir eğitim alacak. Arkasından diğer meslek gruplarında olmayan, eğer mecburi hizmetini yapmazsan mesleğini icra edemezsin diye bir kuralla bir mecburi hizmete gidecek. Gelecek ihtisas yapacak. Onun içinde gene kendi düzeyinde çok başarılı öğrencilerle yarışacak. O ihtisası yaptıktan sonra da gene mecburi hizmet yükümlülüğüne tabi olacak. Gelecek bu sefer yan dal uzmanlık sınavına girecek, gene yarışacak. Ve arkasından gene bir mecburi hizmet yükümlülüğüyle karşılaşacak. Şimdi böyle bir öğrenciyi tutup da giderlerse gitsinler, işte yerlerini başkalarıyla doldururuz diye değerlendiremezsiniz. Eğer değerlendirirseniz aynen dediğiniz gibi olur. Yani şu anda ülkenin en iyi tıp fakültelerinde belli ameliyatları yapan insan kalmadı. O insanlar özellere gidip özel hastanelerde sizin bir ayda verdiğinizin 3 katı kadar parayı bir ameliyatla alıyorlar. Ülkenin gerçeği bu. O insana siz işte vay sen nasıl bırakır gidersin diye soramazsınız. İnsanlar kendi geçim derdine düşerse eğer bunları yapar. Bir başka şey düşük ücret.
Mehmet Bey, şimdi bu düşük ücret meselesi tam da söylediğiniz yerden bir yandan da izleyicilerimizden çok çarpıcı mesajlar geliyor.
Evet.
Bir doktorumuz şöyle diyor: objektif yayınınız için teşekkürler. 410 saat mesai ile 8000 TL maaş, 2000 döner sermaye ile çalışacak bir kişi varsa diplomamı ücretsiz o kişiye vermek istiyorum. Hayatımın en büyük hatası tıp seçmek, ondan da büyüğü ise Türkiye'de doktorluk yapmaktır. Ya biz ne yaptık da, nerede hata yaptık da doktorlarımız bu isyan noktasına geldiler Mehmet Bey?
Evet.